Çok özel röportajları izleyeceksiniz. Şu anda da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeyiz. İzmir Milletvekili Kani Beko ile birlikteyiz. Sizin için gerçekten çok önemli açıklamalar yapacak. Dediğim gibi E Y T'liler, emekliler bu videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoş geldiniz. <laughs> Ee, şimdi çok önemli e, konular konuşacağız bugün sizinle.
Hoş buldum.
E, E Y T'lilerden hemen başlamak istiyorum. Çünkü büyük bir mücadele veriyorlar E Y T'liler. Büyük bir savaş içerisindeler. Haksızlığa uğradıklarını düşünüyorlar. E, ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da hiçbir şekilde e, E Y T yasasının çıkmayacağını kapıları kapattı, söyledi. E, hatta en son açıklaması da şuydu e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın. E Y T yasasını çıkartmak isteyenler, S G K'yı çökertmek isteyenler ve e, bundan siyasi rant elde etmek isteyenlerdir dedi. Ne demek istedi acaba?
Ya ben öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Son söyleyeceğim sözü başında söyleyeyim. Emekteki yaşa takılan arkadaşlarım hiç merak etmesin. Türkiye Millet Meclisi'nde bu yasa çıkacak.
Çıkacak mı diyorsunuz?
Evet.
E Y T'liler duyuyor musunuz? Çok önemli bir e, açıklama var şu anda Sayın Kani Beko'dan. E Y T yasası mutlaka çıkacak diyor. E, bu videoyu dediğim gibi sonuna kadar izleyin. Kanala da abone olmayı unutmayın. En güncel haberler burada nasıl çıkacak?
Şimdi e, E Y T'lerle aslında e, birçok kez biz bir araya geldik. E, emekte yaşa takılanların e, İstanbul e, Perpa Alışveriş Merkezi'nde genel merkezleri var. E, orada e, gönül alınma ve yönetimle yapmış olduğumuz görüşmeler sonrasında ben ikna oldum. Dolayısıyla iki bin sekiz yılında emekte yaşa takılan e, arkadaşlarımla devlet bir sözleşme yapmış. Yapılan sözleşme şöyle: kadınlara siz e, beş bin bir gün sigorta primini yatırın, erkeklere de beş bin bir gün sigorta primlerini yatırın, kadınlara yirmi beş yıl, kadınlara yirmi yıl, erkeklere de yirmi beş yıl çalışın, biz size maaş bağlayacağız demişler. Ve dolayısıyla iki bin sekiz yılı sonrası yapılan bir değişiklikle e, emekteki yaşa takılan arkadaşlarımızın hak ettikleri emeklilik maaşı e, maalesef e, bağlanmamış ve daha sonra da yapılan bir takım değişikliklerle e, primler yükseltilmiş, yaş oranları ve yükseltilmiş. Şimdi dolayısıyla belirli bir yaşa gelen, emekteki yaşa takılan arkadaşlarım, ben az önce de ifade ettim, belirli bir yaştan sonra bu arkadaşlarımızın e, bu topraklarda, bu ülkede e, çalışmaları çok zor. Devlete gidiyorlar. Devlet diyor ki siz e, gençsiniz, çalışabilirsiniz, biz size maaş bağlayamayız. E, işverenlere gidiyorlar. E, milyonlarca gençler var. Gençler işsiz dururken ben sizi işe alamam diyorlar. Ve bu durumda Türkiye'de beş milyona yakın e, insanımız var. Peki bunların kiraları, elektrik paraları, su paraları, eğitim, sağlık sorunları, E, çocukların sorunları, mutfak masrafları ne olacak? Dolayısıyla insan olmaktan kaynaklanan temel ihtiyaçlarını giderebilmek için mutlaka ama mutlaka emekteki yaşa takılan arkadaşlarımızı e, insan olmaktan kaynaklanan temel ihtiyaçlarını giderebilecek bir maaş bağlanması gerekir diye düşünüyorum. Şimdi e, ben sendika genel başkanı olduğum dönemlerde de bunları aykırıyordum. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili olduktan sonra e, emekteki yaşa takılan arkadaşlarımızla e, ilgili e, bir kanun teklifi hazırladık ve bu kanun e, teklifinde e, ben bir de baktım. Emekteki yaşa takılan arkadaşlarım iki bin on dokuz yılında e, yüz elli iki yüz bine yakın maaş alamayan e, emekli arkadaşımız var. Bunlara biz maaş e, bağlamış olsak e, toplamda sekiz veya on milyar gibi e, bir para e, tutmaktadır. Dolayısıyla e, burada bir bilgi kirliliği var. Ben bu konuyu e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, ifade ettikten sonra e, oy çokluğuyla e, A K P'nin e, dışındaki tüm e, partiler emekteki yaşa takılanların e, maaş bağlanması ile ilgili e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oy verdiler. Sonra bir dalgalanma oldu. E, çünkü e, ikinci turda bir komisyon e, seçmemiz gerekliydi. İkinci turda e, saray e, Devlet Bahçeli'ye bir baskı yaptı. Devlet Bahçeli de e, M H P'nin grup başkan vekilini görevden aldı.
Hmm.
Evet.
Yani E Y T'lilerin yasasının çıkmasına oy verdiği için M H P grup başkan vekilini görevden mi aldılar?
Evet, e, aynen böyle oldu. E, tabii bu e, birinci tur e, oylaması evet geçti ama ikinci turda bir komisyon e, kurulması gerekliydi. Bu komisyonda e, M H P'ler e, ayrı oyu verdiler. Yani emekte yaşa takılanlar bir kez de Devlet Bahçeli'ye takılmış oldular.
Hmm. Tam geçmek üzereyken yasa geri dönmüş oldu M H P'den.
Evet. Evet. Akşam ben eve geldim. E, televizyonda e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı e, dinledim. Recep Tayyip Erdoğan aynen şöyle bir ifade kullandı. Dedi ki ülkemizde ekonomik kriz e, varken yedi yüz elli milyar gibi büyük bir parayı biz emekteki yaşa takılanlara veremeyiz. Sosyal Sigortalar Kurumu batar. Zaten e, Avrupa'da birçok İskandinav ülkeleri emekte yaşa takılanlara maaş bağlandığı için e, battı. Sonra ben ertesi gün tekrar geldim. E, odamda emekteki yaşa takılanların dosyasına baktım. İşte öyle bir para yok. Yani yedi yüz elli milyar dediniz, bu devletin bütçesi. Devletin devletin bütçesini e, devletten e, kim talep eder ki? Böyle bir şey var mı? E, bir daha söylüyorum. Emekteki yaşa takılan arkadaşlarıma iki bin on dokuz yılında eğer maaş bağlanmış olsaydı onlara verilecek olan para sekiz on milyar lira. E, ben de her zaman söylüyorum, siz e, Orta Doğu'dan gelen başta Suriyeliler olmak üzere her defasında kırk milyar, dolar para harcadığınızı söylüyorsunuz. kırk milyar dolar ne yapar? iki yüz otuz beş milyar yapar. Eğer siz Orta Doğu'dan gelen Suriyelilere iki yüz otuz beş milyar e, veriyorsanız sekiz ile on milyar arası doğudan batıya, kuzeyden güneye bu topraklarda her taşın hemen yanı başında teri olan bu insanlara da bu parayı mutlaka ama mutlaka vereceksiniz. Dolayısıyla e, Cumhurbaşkanı'nın e, ifade ettiği sözden yola çıkacak olursak ben e, kısa bir araştırma yaptım. E, kendisi bilhassa Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu e, Sosyal Güvenlik Kurumu Genel Müdürü olduğu dönemlerde e, sigortayı batırdığını e, ifade etmişti. Şimdi bakalım e, Genel Başkanımız sigortayı batırmış mı? Hep beraber görelim. E, Genel Başkanımız e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yedi yıllık Sosyal Sigortalar Genel Müdürlüğü'nde gerçekleşen toplam kamu zararı ki bu dönemde emeklilik yaşı kırk olmasına rağmen kırk olmasına rağmen bugünkü döviz kuru karşılığı ile elli bir milyon T L. Düşünebiliyor musunuz? Oysa A K P döneminde yalnızca iki yüz on dokuz yılı zarar beklentisi kırk sekiz veya elli milyar. İkisinin ortasında rakamlar gitmiş gelmiş. E, istatistikler böyle. Yani A K P'nin ekonomik yönetimindeki iki bin on dokuzun bir yıllık zararı Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu döneminde yedi yılda oluşan zararın bin katı olmuş.
Yani aslında e, E Y T'lilerin e, yasasının çıkması ve insanların normal primini ödeyip e, gün sayısını tamamladıktan sonra emekli olmaları aslında S G K'yı batıracak bir durum değil mi?
Kaldı ki e, kesinlikle değil, e, kaldı ki emeklilik yaşı altmış beşe çıkmamıştı. E, ben bu toprakların çocuğuyum ki üzülüyorum. E, kesinlikle sarayın etrafındaki bilhassa e, Recep Tayyip Erdoğan danışmanları e, maalesef e, Recep Tayyip Erdoğan'a yalan söylüyorlar. Dolayısıyla burada bir bilgi kirliliği var. Ben e, buradan yola çıkarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup başkanı vekili olan arkadaşlarımla bu konuyu geçmişte de e, konuşmuştum. E, bugünlerde de konuşuyorum ve bir hazırlık yaptım. Her grup başkan vekiline tekrar birer dosya vereceğim. A K P'lere vereceğim. Zaten C H P'ler hazır, H D P'ler de hazır, İYİ Partiler de hazır. Diğer e, grubu olmayan, e, siz de biliyorsunuz, evet. Türkiye İşçi Partisi var, Demokrat Partisi var. Bunlar da zaten bu konuda e, hazırlar, bir sıkıntı yok. E, tekrar geçmişte olduğu gibi e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin grup başkan vekiline emekteki yaşa takılanlarla ilgili dosyamı vereceğim. Onları tekrar kesinlikle ben e, ikna edeceğime inanıyorum ve dolayısıyla emekteki yaşa takılanların e, çok güzel e, söyledikleri bir slogan var. Diyorlar ki Edirne'den Kars'a, e, Jüpiter'den Mars'a, eğer e, mecliste adalet varsa çıksın artık bu yasa.
Peki o zaman bu durumda Cumhurbaşkanı'nın tüm aksi söylemlerine rağmen E Y T yasası çıkacak e, diyebilir miyiz?
Ben çıkacak diyorum. Ee, geçen günlerde siz de e, biliyorsunuz termik e, santrallarla ilgili e, sarayda danışmanların hazırlamış olduğu bir e, yasa teklifi vardı. Ve dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partili e, bilhassa milletvekili arkadaşlarımız birçok gerçekleri e, kürsüden aykırdıktan sonra e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan e, bu e, yasayı geri çekmek e, zorunda kaldı. E, dolayısıyla ben inanıyorum emekteki yaşa takılan arkadaşlarımın sorunlarını e, dile getirecek olan danışmanlar eğer doğru anlatabilirlerse kesinlikle e, Recep Tayyip Erdoğan e, bu konuyla ilgili emekli yaşa takılan arkadaşlarımızın e, maaş bağlanmasıyla ilgili kesinlikle evet diyeceğine ben inanıyorum.
Peki çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Yeniden görüşmek üzere. E Y T'lilere bir müjde niteliğinde cümleler e, söylemiş oldunuz. E, mutlu ettiniz, umut oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
E, bizi izleyen, e, emekli yaşa takılan arkadaşlarıma da buradan e, sevgiler, saygılar sunuyorum. E, önümüzdeki günlerde yürüyüşlerde, mitinglerde, direnişlerde, grev çadırlarında buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Emeklilik T V izleyicileri, yine çok özel bir röportajla karşınızdayız. Emeklilik T V'ye abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Çünkü bu röportajlarımız, son dakika gelişme haberlerimiz devam edecek. Mutlaka takipte kalın, mutlaka Emeklilik T V'ye abone olun. Görüşmek üzere.